Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulullah. Böyle bir e, cumartesi sabahında e, bizlerle beraber olduğunuz için e, öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. Hepinizi hürmetle ve sevgiyle selamlıyorum. E, sayın hocalarım, değerli arkadaşlar, e, Özbekler e, Tekkesi e, İsar bünyesine e, yıllar önce katıldığında e, buraya karşı e, önemli e, sorumluluklarımızın olduğunu biliyorduk. Bu sorumluluklarımızdan e, birisi de tabii ki o e, tekkenin e, hikayesini, tarihini e, anlatmak. Burada sunuma ilk başlayan Melih kardeşimin e, girişimiyle diyeyim. E, çünkü onun o girişimi olmasaydı, onun o kişisel e, girişimi ve e, bizi itmesi olmasaydı muhtemelen böyle bir şey ortaya çıkmayacaktı. Biz de önce neyin içine girdiğimizi çok bilmiyorduk. Zaman içerisinde e, ekip oluştu. E, ekibin e, başında yer alan Osman Sacit Hocam e, ve e, diğer arkadaşlar e, bugün burada e, şimdi olmayan biraz e, ülke dışında şu anda Mehmet Akif e, Koç müdürümüz, onların da e, çabalarıyla e, tekkenin e, sakinlerinden ve hafızası e, olacak olan e, abimizden de bir e, desteğiyle bugün çok önemli bazı bilgilere, belgelere, kaynaklara ulaşıldı. Bu sayede bir proje yapılmasına karar verildi ve böylece İsar Araştırma Merkezi olarak hizmet eden Özbekler e, Tekkesi e, araştırma e, projelerinden birisini e, bu konuya e, tahsis etti. Üsküdar Belediyesi'nin de e, desteğiyle e, Özbekler e, Tekkesi projesinin birinci fazı, bir ilk etap birinci kısmı ortaya çıktı. Bundan sonra inşallah e, nerede e, onu da ilan edelim. Ömer Koçyiğit, heh, Ömer e, hocamın da <laughs> inşallah desteğiyle ikinci e, faza geçecek. E, bu projenin ilk e, yılının sonuçlarını e, paylaşmak üzere aslında biz buraya toplanmış olduk. İnşallah e, güzel, verimli e, bir toplantı, tartışma olur ve bundan sonrasında da Özbekler Tekkesi'nin e, tam manasıyla bir e, hikayesini e, çıkarmak mümkün olur. E, gerek e, tarih e, Cumhuriyet öncesi ve gerekse Cumhuriyet sonrası e, tarihini e, ortaya çıkarmak mümkün olur. Ben buradaki hazırın e, huzurunda, İsmail Hocam'ın huzurunda tekkelerin çalışmanın önemini anlatacak değilim. Bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ben İSAR e, nedir onunla ilgili kısaca e, bir e, bilgi vereyim. Abdullah Tivnikli İSAR Vakfı e, iki bin yedi iki bin sekizden e, itibaren, e, iki bin yedi iki bin sekiz akademik yılından itibaren e, faaliyetlere başladı. Faaliyet alanını insan yetiştirmek ve e, kültürümüze, medeniyetimize katkı vermek şeklinde sınırladı. Böyle bir sınır, insan yetiştirmek ve kültürümüzün, e, kadim kültürümüzü bugüne bağlayan çalışmalar e, yapmak niyetiyle ortaya çıkmış bir vakıf. Çeşitli e, faaliyet alanları var. E, vakfın e, şimdi rahmetli olan Abdullah Tivnikli abinin e, girişimleriyle ve yine Fahrettin Tivnikli abinin girişimleriyle başladığını ve şimdi de e, bu e, amaçla hizmetlerine devam ettiğini ve e, her iki abinin de e, başlangıçta yer al, yer al, yer alan abilerin de e, hastalıkları sebebiyle e, ahirete e, irtihal etmeleri sebebiyle bugün e, on, onların halefleri Hayrul Halef olarak bu hizmetlere devam ediyorlar. Kendilerine bu hizmetleri başlattıkları için Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok önemli bir hizmeti başlattılar. Neyi başlattılar? Çünkü çok geniş bir e, çalışma alanı ve hizmet alanı oluşturuldu. Birincisi insan yetiştirme dediğim kısım. İnsan yetiştirmede üniversite e, gençlerinin, üniversitede eğitim alan gençlerimizi e, üniversite e, formel eğitimi içerisinde kazanamayacakları e, bazı donanımları onlara kazandırmak, onları e, üniversite eğitimlerine ilave olarak çeşitli e, açılardan ve özellikle kendi kültür ve medeniyetimizi tanıtmak, onların araçlarını, araçlarıyla mücehhez olmalarını sağlamak amacıyla bir eğitim faaliyeti yapıyor, e, destek eğitim faaliyeti yapıyor. E, bu kısım e, yaklaşık işte on dört on beş yıldır devam ediyor ve önemli e, sonuçlar alındı. Genellikle e, akademiye e, yönlendiren, yönlendiriyor. Akademik destek, akademide gelişmek isteyenlere destek vermeye çalışıyor.
E, ikincisi e, yine önemli yakın zamanlarda e, hayata geçirilen bu bugün de işte e, bir projesinin sonuçlarını gör, gördüğümüz araştırma merkezi. E, çünkü insan yetiştirmenin e, bir süreç olduğunu biliyoruz. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. İnsan yetiştirmek sadece e, dört yıl ona bir eğitim verip sonra da bırakmak şeklinde bir şey değil. E, aynı zamanda insan yetiştirmek onu e, bir network'ün içerisine, bir e, aynı e, zihniyet ve dünyayı paylaşan, e, aynı alanlarda çalışan insanlarla bir araya getirip müzakerelerde bulunması, yeni e, sorular ve sorunlarla e, yüzleşerek onları tartışmalarını sağlamakla oluyor. E, akademisyenlerin bir muhit, bir çevrede e, yetişmeleri gerekiyor. Bu muhiti, bu çevreyi bir yandan oluştursun diye ihtisas ve araştırma merkezi oluşturuldu ve bu amaçla çeşitli projeler, çalışma grupları, okuma grupları, atölyeler, sempozyumlar ve çalıştaylar yapıyor araştırma merkezimiz. Bu da ikinci önemli e, husus. E, başka çalışmalar da yap, e, yapıyor. E, geliştirme, bu insan yetiştirme ve e, kültürümüzün bugüne aktarılıp geleceğe daha canlı bir biçimde e, yönelmesini sağlayacak diğer faaliyet alanlarında da çalışmaya devam ediyor. Ben tekrar bu çalışmayı başlatan rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat diliyorum. Raşit Küçük hocamız hastalıkla boğuşuyor. Ona da sağlık, afiyet diliyorum. Yönetim Kurulu Başkanımız. Ve yine Hayrettin Karaman hocamız da yine vakfın ilk kurulduğunda kurucularından idi. Onlara da sağlık, sıhhat diliyorum. Bu sempozyumun E, tabii ki ortaya çıkmasında siz değerli hocalarımın, e, araştırmacı arkadaşların, projeyi yapan arkadaşların büyük katkıları oldu. E, onlara da e, teşekkür ederek sözlerime son vermek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı, bereketli bir toplantı olur umuyorum.